Her iki bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. Evet, My Dear Sister kulvarından çıkmadı, koşuya başlamadı. 11 numarada My Dear Sister, 6 numarada Kat Bekat ve 8 numarada Wind Green Wind de rakiplerinden beşer boy sonra koşuya başladılar. Koşunun liderliğini 1 numarada Ant Dağı aldı. Az farkla öne geçti bu safkan. İkincilikte 7 numarada Oğlum Deniz var. Oğlum Deniz'in hemen dışında 5 numarada Helian'ın üçüncülükte. Daha sonra 3 numarada Black Thunder dördüncülükte. Onun bir boy kadar gerisinde 2 numarada Anthony. Anthony'nin 2 boy kadar gerisinde 12 numarada Westerland. 6-7 boy kadar geride 4 numarada Durma Başar. Dışında 9 numarada Wolf Runner. Daha sonra 6 numarada Kat Bekat. Dışında 10 numarada Yusuf'um. Yanlarında 8 numarada Win Green Win sırasıyla safkanlar 1000 metre start yerine yaklaşıyor. 1 numarada Anta liderliğini bir boy farkla sürdürüyor. 7 numarada Oğlum Deniz tekrar ikinciliğe girdi. Dışında 5 numarada Helian var. 4 boy kadar geride 2 numarada Anthony. Daha sonra 3 numaralı Black Thunder yanında. 12 numaralı Westerland. 5-6 boy kadar geride 6 numarada Kat Bekat. Daha sonra 4 numarada Durma Başar. Daha sonra 8 numarada Win Green Win ve 9 numarada Wolf Runner sırasıyla safkanlar son 600'e girdiler. 1 numaralı Anta liderliğini bir boy farkla sürdürüyor. İkincilikte 5 numarada Helian vardı. Onun dışından da şimdi 12 numarada Westerland önlere sokuldu. 3 boy kadar geride 2 numaralı Anthony. Daha sonra 7 numarada Oğlum Deniz sırasıyla safkanlar virajı dönüyor. 1 numaralı Anta düzlüğe 4 boy farkla lider çıktı. İkincilikte 12 numarada Westerland var. Farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle Westerland. Daha geriden 5 numarada Helian'ın, dıştan 2 numarada Anthony'nin de çabaları var fakat 1 numaralı Anta son 200'e girildiğinde de yaklaşık 4 boy farklı önde. 12 numaralı Westerland ikincilikte rakibini yakalamaya çalışıyor fakat son 100'e girildiğinde de 1 numaralı Anta yaklaşık 5-6 boy farklı liderliğini sürdürüyor. 12 numaralı Westerland ikincilikte, 1 numaralı Anta Ferit Yardımcı ile kazanıyor. 12 numaralı Westerland ikinci, 2 numaralı Anthony üçüncü, 9 numaralı Wolf Runner dördüncü, 5 numaralı Helian da beşinci oldu. 1 numaralı Anta Ferit Yardımcı ile kazandı.